Yasemin Hanım, bizim Abalı Kayak Merkezi açıldığı günden günümüze hep böyle tartışma konusu, hep polemik konusu. Açılmadan önce de bu kurulma aşamasındayken de biz e, devlet yetkililerine fikirlerimizi beyan ettik. E, yamaç e, konumun yanlış olduğunu, e, orada uzun süre karın kalmayacağını söyledik sektör olarak ama maalesef bizlerin sözü kale alınmadı. Haberimiz vardı. Biz dönemin valisine, dönemin kamu personellerine, devlet yetkililerine e, yanlış yamaç olduğunu, e, yönün yanlış olduğunu, güney yamaçta dünyanın hiçbir yerinde kayak e, pistinin olmadığını, e, bu kalitede ya bu yamaçta e, yüksek kalitede karın kalmayacağını, burada kayan olmayacağını beyan ettik. Dediğim gibi fakat sözümüz dinlenmedi. Yani ne diyeyim bilmiyorum ki Yasemin Hanım, deveye sormuşlar neren doğru ki bizim de ilimizde maalesef birçok şey, birçok proje yanlış yapıldı, yapılmaya da devam ediyor.
Doğru ki. Hı hı.
Müzeyle ilgili de biz fikrimizi söylemiştik. Van Şehir Müzesi ile ilgili. Kalenin hemen dibinde yapıldı malumunuz. Dünyanın en büyük Urartu Müzesi. Fakat e, ucube bir müze. Hiç Van Kalesi'ne, hiç e, oradaki estetiğe yakışmayan bir müze.
Evet.
E, o da siz görüyorsunuz şekil A'da göründüğü gibi aynı kayak merkezi gibi.